Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok lezzetli fırında makarna tarifim var. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yiyebileceğiniz en lezzetli tariflerden diyebilirim. Bunun için öncelikle tenceremize suyu koyuyoruz, kaynatıyoruz güzelce ve spagetti makarnalarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da suyuna tuz eklemeyi unutmuyoruz. Tencerem küçük geldi, değiştiriyorum onu hemen. Ben spagetti kullandım. Spagetti kullanırsanız çok iyi olur ama yoksa elinizde kelebek makarnadır vesaire de olur tabii ki. Ama özellikle bu makarna için, bu tarif için makarna alacaksanız spagetti almanızı tavsiye ederim. Bir de güzel bir marka, kalitesini beğendiğiniz bir markadan alın. Hamur olmasın. Barilla'yı bu yönden çok beğeniyorum. Çok güzel sonuçları elde ediyoruz. Şimdi makarnam böyle yumuşadıkça o çubukları kendi böyle suyun içerisine çekecek zaten. O pişerken yavaş yavaş ben hemen bir adet havucu küçük küpler halinde doğruyorum. Havuç çok yakışıyor. Bu şekilde bir adet havucu doğradım. Tenceresini de değiştirdim bu arada makarnanın. Kırmadan atıyoruz. Böyle yumuşadıkça zaten makarnayı kendisi içine alıyor. Doğramış olduğum, küp küp doğramış olduğum havuçları ekliyorum. Bir adet brokoliyi güzelce yıkadım, parçalara ayırdım ve brokoliyi de içerisine ekleyeceğim. Hepsi aynı anda pişecek. İnanılmaz yakışıyor. Brokolili bir makarna yemediyseniz şimdiye kadar mutlaka deneyin. Yani çok uyumlu lezzetleri bir araya getirmişim. Sevdiğim lezzetleri bir araya getirdim. Hani böyle doğaçlama bir yemek oldu ama muhteşem. Normalde eşim brokoliyi sevmezmiş ama artık her yaptığım yemekte yiyor. Çünkü çok lezzetlendiriyorum brokoliyi. İçerisine şimdi mantar ekleyeceğiz. Mantar mı dediğinizi duyar gibiyim. Ben 6 adet mantar kullandım. Yerken dedik ki biraz daha katsaymışız keşke. Daha fazla katabilirsiniz. Ben 6 adet kullandım ama bir 12 adet dahi katsanız çok yakışıyor. Doğrayın. Ben mantarı bu şekilde temizliyorum. Önce alt kısmını çıkarıyorum. Ondan sonra kabuklarını soyuyorum. Ve ikinci kez bir yıkama işlemi yapıyorum. Ondan sonra doğruyorum. Bu şekilde kolay bir şekilde temizleyebiliyorum. Kültür mantarı kullandım. Bir sürü mantar çeşidi var. Dilediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli mantar çeşitleri var. Güvendiğiniz bir mantar olursa tabii ki onları da ekleyebilirsiniz. Bu alt kısımlarını atmıyorum. Bunları da doğrayacağım. Bakın kaynamaya başladı. Şöyle bir defa, iki defa şöyle bir baktım, kontrol ettim sadece.
Mantarları da ne büyük ne küçük olacak şekilde bu şekilde doğradım. Pişerken bir miktar daha küçülecekler. Bu sırada ekleyin siz de aynı bu işlemde, yani bir yandan pişerken bir yandan da mantarı doğrayın. Geç kalmazsınız. Pişme oranları mükemmeldi. Aynen bu şekilde yapın. O alt kısımlarını da doğruyorum. Mantarlar da hazır. Artık mantarları da ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım ve pişmeye devam ediyor. Çok az bir suyu kalmıştı. Üzerini geçecek kadar kaynar su ekleyin. Yani su miktarını soracak olursanız. Bu şekilde pişmeye devam ediyor. Renkleri bile harika görünüyor şu an. Evet, tabanında çok az bir su kaldı. Makarna çok güzel yumuşadı ama böyle hamur gibi yumuşak değil. Hafif böyle bir diriliği var makarnanın. O esnada biraz da fırında pişireceğimiz için süzdüm, kenara aldım. Çok güzel brokolisi, havucu, mantarı mükemmel pişmişti. Zaten bir tık da fırında pişireceğiz. O yüzden şimdi beşamel sosunu yapacağız. Çok lezzetli bir beşamel sos tarifi vereceğim sizlere. 2 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı un ekliyorum ve unu güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavrulan un ve tereyağının içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum ve güzelce kıvam alana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Evet, kıvam almaya başladı. Bu şekilde göz göz olana kadar pişirdim. Şimdi içerisine 200 milim süt kreması ekleyeceğim. Eğer ki süt kreması yoksa yani mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli bir beşamel sos oluyor. Süt kremasını da ekleyip bir taşım kaynatacağım sadece. Süt kreması yoksa yarım su bardağı daha sütü fazla ekleyin. Ama süt kreması ile denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir beşamel sos oluyor. Bu şekilde karıştırdım. Tekrar böyle göz göz olunca içerisine bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde karabiber ve yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Ve muhteşem beşamel sosumuz hazır. Bunu dilediğiniz bütün tariflerde uygulayabilirsiniz. Ben bugün fırında makarna tarifimde uygulayacağım.
Şöyle bir karıştırdım. Altını kapattım şu an ben beşamel sosun. Artık hazır. Makarnalarımı da en büyük boy borcam var ya, dikdörtgen büyük boy. Onun içerisine döktüm. Bu yemek normalde 6 kişiye yetebilir ama yanında bir şeyler varsa inanılmaz lezzetli oluyor. 3 kişi çok rahat bitirebilir bu borcamı. O kadar lezzetli ki. Ama en ideali 6 kişiliktir diyebilirim. Beşamel sosu güzelce üzerine döküyorum. Ve lezzetine lezzet kattık makarnamızın. Spatula yardımı ile üzerindeki beşamel sosu böyle aralarını açarak her tarafına gelmesini sağlıyorum. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Orta yerine koyacağım ve üzeri güzelce kızarana kadar, sadece üzeri kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Üzerine de güzelce kızarması için ve lezzetli olması için kaşar rendesi rendeleyeceğim. 1,5-2 su bardağı kadar kaşar rendesi kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Ben çok az yüzeyini kaplayacak kadar kullandım. Mozzarella peyniri olabilir. Cheddar peynirinin lezzetini beğeniyorsanız cheddar peyniri olabilir. Tamamen size kalmış. Ve makarnamız hazır. Çok lezzetli bir tarif oldu. Bunu akşam yemekleri için, çay saati davetleriniz için deneyebilirsiniz. Eminim hepiniz memnun kalacaksınız. Çok lezzetli oldu. Videomu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa da abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdiden beğeni yapıp yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.